İstanbul beş yıllık zulümden kurtulmalı. İstanbul, sadece sınırlarımız içerisindeki bir şehir değildir. İstanbul, dünyanın hiçbir tarihi şehrine benzemez ve boy ölçülemez, tarihine benzer bir tarih yoktur, medeniyetine benzer bir medeniyet yoktur, kültürüne benzer bir kültür yoktur, güzelliğine benzer bir güzellik yoktur. Böyle bir şehir, beş yıldır bir yönetim zulmü içerisindedir. İki tür siyaset vardır. Birincisi, yerli ve milli siyaset, diğeri, sınırları içerisinde yaşadığı ülkeye ve halkına yabancılaşan ve sürekli yabancılaşmaya hizmet eden siyaset. İstanbul, iki bin on dokuz seçiminde sanırım aklımızı başımıza almamız için yerli ve milli siyaset anlayışından çıkıp, İstanbul'u yabancılaştırmak isteyen zihniyete teslim edilmiştir. Bütün dünyaca kutlu bilinen kadim şehir İstanbul, beş yılda otuz yıl geriye götürülerek, yerli ve milli değerlerinden tümüyle uzaklaştırıldığı gibi yaşanmaz hale getirilmiştir. Sanki bu bir imtihan gibiydi ama sınavın sonuna gelindi. Eğer imtihanı kazandık, dersimizi aldıysak, otuz bir Mart günü İstanbul yeniden yerli ve milli sahiplerine kavuşacaktır. Eğer yok dersimizi almadık ve hala armudun sapı, üzümün çöpü diyerek yarınlarımız tekrar bu zulüm zihniyetine teslim edilecekse, kendimize zulmetmekten zevk alıyoruz demektir. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, mitingde yaptığı konuşma ile kararsızların akıllarında kalan sorulara cevap vermiştir. Mübarek Ramazan günü altı yüz elli bin vefalı insanın meydanı doldurması başka bir cevaptı. Oruç oruç o kadar. Müslümanın sabahın onundan itibaren alana gelmesi, siyasi taraftarlıkla izah edilmez. İstanbul'u, reisi ve Murat Kurum'u sahiplenmenin göstergesiydi. Saraçhane'deki kişinin adını bugüne kadar hiç yazmadım, köşeyi kirletmek istemediğim kimselerin isimlerini yazmam, ilgili şahısın İstanbul'a hizmetine dair ne hatırlıyorum diye sordum. Birincisi, devletin gönderdiği paralardan ve belediyenin kasasından keselere taşımacılık yapıldığı anlaşılıyor. En son görüntüleri meydanda işte, öte yandan, konserler ile ihalelerde neler olup bitti, belediye emin ellere geçince anlaşılacak, buzdağının altı görülecek. Ak koyun kara koyun belli olacaktır. İkinci hatırladığım ve asla unutulmayacak hadise, bizim gazete binasında çıkan yangını üç gün boyunca bütün Türkiye'nin gözü önünde seyretmesi ve seyrettirmesiydi. Üçüncüsü ise, iki bin yirmi iki yılının Ocak ayı içerisindeki kar yağışında, trafik başta olmak üzere her türlü perişanlık yaşanırken, malum kişinin İngiliz kişisiyle kendi yollarını açtırarak rakı balık yemeleriydi. Bu hal, normal zeka sahibi hiç kimsenin kabullenemeyeceği bir durumdu, İstanbul başta olmak üzere. Ülkemizin bütününe sahip çıkan amentü sahibi insanlar pekala biliyorlar ki, Allah'a ve ahiret gününe kalpten iman etmiş hiç kimse, böyle bir zihniyete ne diğer şehirlerin ne İstanbul'un yönetiminde görev vermez, ezcümle.
Gün kırgınlık, küslük, dargınlık veya değişik sebeplerle hak ve hakikate yüz çevirme günü değildir. Sağlam aday ve sağlam adamların yanında olma günüdür.